Herkese selam, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün artık sizlerle geometri kısmına geçmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar üçüncü tema artık geometri kısmını ilgilendiriyor ve bundan sonra biz de üçüncü tema içinde geometri bölümüne bakacağız. Birinci olarak doğruda açıları inceleyeceğiz. Ondan sonraki videolarımıza, derslerimize de gene üçgende açılarla alakalı soru çözümlerini devam ettireceğiz arkadaşlar. Evet, uzatmadan başlayalım isterseniz. Arkadaşlar birinci sorumuz klasik doğruda açılarla alakalı bir soru. Doğruda açılarla alakalı neleri bilmemiz gerekiyor hocam derseniz, bir dakika şuradaki bir rengi alalım. Arkadaşlar şu şekilde paralel iki tane doğruyu eğer ki başka bir doğru tarafından keserseniz buradaki bazı yöndeş açılarımız var. Hangi açılar o yöndeş açılar dediğimiz takdirde şu şekilde. Bu açıyla bu açı yöndeş açıdır. Bu taraftaki açılarımız yöndeş açıdır. Bu açılar yöndeş açı, bu açılar yöndeş açıdır. Bu işaretlediğim açılar yöndeş açı olup birbirlerine eşittir arkadaşlar. O yüzden de eşit olan açılara şöyle bir işaretler koyalım ki eşitlikleri anlaşılmış olsun. Arkadaşlar bundan sonra önemli olan kısımlar var. Ve mesela şuradaki iç ters açı dediğimiz şu şekilde bakarsanız şuradaki açıyla buradaki açı birbirine eşittir. Buna iç ters açı denir ve biz bunu pratikçe Z kuralı şeklinde söyleyeceğiz ki şunlar birbirine paralel olduğu takdirde bu iki açı birbirine eşittir anlamına gelsin. Şimdi başka ne var? Şimdi bunun yanında arkadaşlar bazı böyle pratikle alakalı durumlar var. Onları da inceleyeceğiz. Bunun haricinde şu paralel doğruların arasında kalan şuradaki alfa açısıyla buradaki beta açısı dersek eğer alfa açısıyla beta açısı birbirini yüz seksen dereceye tamamlar. Önemli bir bağıntıdır. Bunu unutmayalım lütfen. Bunun yanında artık iki tane paralel olan doğru şu şekilde başka bir kesen tarafından böyle paralel doğru, başka bir doğrular tarafından kesilirse buradaki üç tane açım var. Bakın dikkat edin. Şuradaki üç tane açı var. Bu üç tane açı da kalem ucu tekniği diyelim biz buna. Burada bir kalem ucu var gibi düşünelim. Buradaki üç tane açının toplamı da üç yüz altmış derecedir. Alfa artı beta artı teta açımız üç yüz altmış derece olacaktır arkadaşlar. Başka ne dedik? Z kuralı dedik. Z kuralı da önemli. Başka ne var derseniz M kuralı var. Muz kuralı da diyebilirsiniz. Bakın zikzak şeklinde böyle giderse eğer buradaki önemli olan bir kısım sağa doğru bakıyor, sola doğru bakıyor şeklinde açıları ayarlamanız lazım. Bakın şuradaki dar açı sola bakıyor. Şuradaki hemen yanındaki ondan sonraki açı sağa, sonraki açı sol, sonraki sağ, sonraki sol, sonraki sağa bakıyor.
Ve burada şunu söyleyeceksiniz. Sola bakan açıların toplamları sağa bakan açıların toplamlarına eşittir diyeceksiniz. Buna da böyle artık fermuar kuralı mı dersiniz, zikzak kuralı mı dersiniz, M kuralı mı dersiniz, ne derseniz deyin. Hocalarınız zaten size onu farklı şekilde kodlamayı gösterecek. Siz de oradan zaten istediğinizi alabilirsiniz. İsminin ne olduğu önemli değil. Herkes kendi kafasına göre takılıyor zaten. Evet, şimdi biz gelelim soruların nasıl çözüldüğüne, değil mi? Önemli olan o. Hadi bakalım birinci soru. Bakın şuradaki iki doğru paralelse. Burada ne demiştik? Aradaki açılar toplamı yüz seksen. O zaman burası yüz altmış derece ise buraya ne derece kalır? yirmi derece kalır. Bu ikisinin toplamı yüz seksen yapıyor. Bak buralarda açıortay gelmiş. O zaman burası da yirmidir. Hemen burada ne var? Bak dikkat et. Z kuralı var. Görüyor musun Z kuralını? O zaman ne olacaktır? Buradaki açının tamamı kırk derece ise buradaki açı da kırk derecedir. Ve doğal olarak alfa açısını kırk olarak tespit etmiş olduk sevgili arkadaşlar. Evet. Şimdi gelelim diğer sorumuza. D E A B'ye paralel. Bakın burada bir paralellik varmış. Açıortaylar var. Çok güzel. Bununla alakalı üçgenler kısmında da gene bahsedeceğiz. Burada da bir teknik var. Bununla alakalı onu da konuşalım. Ondan önce ben arkadaşlar şu doğrunun devamı olarak şunu böyle buraya uzatmak istiyorum. Yani şu doğrunun devamını uzattım. Burada bir üçgen oluşturmuş oldum. Bakın şimdi onu ben şurada size bir anlatayım. Bir üçgende ardışık bu iki köşe, herhangi iki tane ardışık iki köşeden iç açıortay çizilmiş olsa, buradaki açıortay, buradaki açıortay çizilmiş olsa, buradaki açım, diyelim ki buna beta açısı diyelim. Beta açısı nasıl bulunur derseniz eğer doksan artı alfa bölü iki ile bulunur. Yani şu açılara da alfa dedim, tepedeki açıya da alfa dedim. Onun yarısını doksana eklediğin zaman buradaki açıyı bulmuş oluyorsun. Şurada dikkat edersen bak üçgen var. Burada iki tane açıortay çizilmiş. Buradaki yüz on derece bizim buradaki beta açımız. O zaman yüz on derece neye eşit olacaktı? doksan artı diğer açının yarısına. Yani şu köşenin artık, değil mi arkadaşım? Bak burada da o şekli görebilirsin. Buraya alfa diyelim. Alfa bölü ikiye eşit olacak. doksanı bu tarafa atarsan yirmi kalır. yirmi eşittir alfa bölü iki. Alfa buradan içler dışlar yaparsan kırk derece bulmuş olursun. Şimdi biz nereyi bulduk? Bunu kırk olarak bulduk, değil mi? Bak burada bir Z kuralı var. İzle. Görüyor musun? Burada bir Z kuralını gördün. Artık buradaki köşeyle buradaki köşe de birbirine eşittir. Ve artık doğruda açı yüz seksen dereceydi. Bakın şuradaki açı doğru açıdır. yüz seksen derece. O zaman burası da ne kalır? kırkı yüz seksenden kırkı çıkarınca yüz kırk derece kalacaktır. Yani doğru seçeneğimiz B şıkkında verilmiş. Evet, üçüncü sorumuza geldik. Bir tık aşağı şöyle alalım. Buradan çözelim. Evet, soruyu bir okuyalım.
Dikdörtgeni B köşesi K C boyunca katlandığında şekil ikideki görüntü elde edilmiş. Yani şuradaki B köşesini biz şu kesikli çizgi boyunca katlama çizgisi oluşturup bu tarafa doğru katlamışız. Şekil ikideki kısım oluşmuş. Şimdi yüz on iki dereceyi şuraya vermiş. Bakın burası yüz on iki ise hemen şuradaki açımızı bulalım. Nasıl bulacağız? Bu doğru açı olduğu için yüz seksenden yüz on ikiyi çıkartacağız. Burası ne gelir? sekiz gelir. Burada yedi kaldı. yediden bir çıktı altmış sekiz. Demek ki buradaki açım altmış sekizmiş. Tamam. Şimdi katlamalar önemli. Neden önemli? Ben bu B köşesini bu tarafa katladığım zaman şekil bu şekilde oluşuyorsa bunu önceki halini bir tamamlayalım bakın. Şöyle devam edelim. Şöyle devam edelim. Yani şu dikdörtgenin ilk halini bir tamamladım. Ve tamamladıktan sonra arkadaşlar kesinlikle şunu yapmayı unutmayın. Eşit olan yerleri muhakkak işaretleyin. Bak katlandığında bu buraya geldi. Şu B köşesiydi buraya geldi. Bu doksan dereceydi otomatikman bu da doksan derece. Ondan sonra şuradaki kenar da buradaki kenarın üstüne geldiği için bunlar da birbirine eşit. Başka çok çok önemli olan bir olay daha var. Buradaki açılar birbirine eşit. Çünkü ben bunu katladığıma göre bu açı bu açı olur. Şuradaki açılar da birbirine eşittir sevgili dostum. Şimdi bak altmış sekiz derece dedik mi? Şu katlama çizgisinin hemen sağındaki açıya. Yani o zaman şuradaki açı altmış sekiz oldu mu? Bu da açı ortay olduğu için bu da altmış sekiz oldu mu? Oldu. altmış sekiz altmış sekiz daha ne yapar? yüz yirmi, yüz otuz altı yapar. yüz otuz altı yüz seksenden çıkardığın zaman x açısını bulacaksın. Yani şuradaki açıyı bulacaksın. Buradan çıkardım dört. Burada ne kaldı? yedi. yediden üç çıktı. dört. kırk dört. Demek ki buradaki açım kırk dörtmüş. Yani ben şu y eksi x'i bulurken ki x açımı kırk dört olarak tespit ettim. Tamam. Sonra ne yapacağım? Biraz önce dedim ki şu şekilde zikzaklar oluşturmuşsa, yani ne kötü çizdim ben bunu ya. Şöyle yapayım. Bu şekilde bir zikzak oluşturmuşsa bakın buradaki sola bakıyor. Hemen sonraki sağa, hemen sonraki sola. Sola bakan bu iki açının toplamı sağa bakan bu açıya eşit. Bakın Y bu tarafa bakıyor. X bu tarafa bakıyor. Bu da bu tarafa bakıyor. O zaman kırk dört ile Y'nin toplamı da ne olacak? Tabii ki doksan olacak. Buradaki açıya eşit olacak. Doğal olarak buradan Y açısını doksandan kırk dördü çıkararak kırk altı olarak bulmuş olduk. O zaman Y açısı da kırk altı derece ise bunun farkı da tabii ki iki derece olarak gelmiş oldu sevgili arkadaşlar. Unutmayın, katlama sorularında açık halini muhakkak çizin. Eşit olan, taşınan, böyle katlanmış olan, buradaki kenarlar gibi katlanmış olan kenarları muhakkak işaretleyin ve açıların hangilerinin eşit olduğunu, açıortaylar geldiğini muhakkak gösterin kendinize ki önünüzde dursun, çözümü de kolay olsun. Şimdi geldik başka güzel bir soru tipine. Arkadaşım bak bu soruda Sanki duyar gibiyim. Hocam şurada kalem ucu var falan der gibisiniz. Oradan da çözebilirsiniz. Yani şu açıları tek tek bulursunuz. Ondan sonra üç yüz altmıştan çıkarıp alfaya gidebilirsiniz. Yalnız bir teknik bir şey daha anlatacağım. Şu D F ve E G paralelmiş. Ben şu B köşesinden bu iki doğruya paralel bir tane doğru çekmek istiyorum şöyle. Paralel doğruyu çektim. Ondan sonra ne oldu? Dikkat edin. Şunlar paralel olduğu için seksen ile şuradaki açı yöndeş olduğu için eşit. Buradaki otuz ile buradaki açı yöndeş olduğu için eşit. O zaman ne buldum? Bitti bak soru. Alfa eşittir seksen artı otuzmuş. Toplar yüz on. Hemen C seçeneğini şak diye yapıştırdım. İşte bu soru da gayet güzeldi. Bu soru da çok klasik bir sorudur. Karşına çok defalar çıkabilme ihtimali var. Evet, bir ışık ışını yansınca aynada gelen açıyla giden açı birbirine eşittir demiş. Yani şuradaki açıların birbirine eşit olduğunun bilgisini vermiş. Şuradaki açılarda, şey, aynalarda A B ile D C paralelmiş. Yani şunla buradaki paralel açılar, şey paralel aynalarmış. Doğrular olarak birbirine paralel bu iki doğru. Şimdi bakın şuradan gelmiş bir ışın devam etmiş. O zaman gelen açıyla çıkan açı birbirine eşit olacağı için burası yirmi. Biraz önceki söylediğim paralel olan doğruların arasında kalanlar yüz seksen olurdu. O zaman burası seksen ise şuradaki açı onunla birlikte yüz seksen olacağından buraya yüz olur. Toplamları yüz seksen oldu. yüz yirmi daha yüz yirmi, yüz seksenden çıkarırsak üçgendeki açıların toplamı yüz seksen olacaktı iç açılar. Burasını altmış buldun. Aynen bu ışın yansıyan açısı da altmış derece olacaktı. altmış, seksen, yüz kırk olduğu için geriye kırk derece kalır üçgenden. E bununla yansıyan açısı birbirine eşit olacağından alfa açımı kırk derece olarak tespit ettim. Gerçekten çok hoş bir soru. Ee, yine karşınıza çıkabilecek güzel sorulardan bir tanesiydi. Geldik altıncı sorumuza. <clears throat> Yine otomatik Z kuralını oluşturacak, pardon M kuralı dediğimiz o zikzak kuralı. Şunun devamını buraya doğru uzatalım. Hemen dar açılardan sola sağa şeklinde işaretle bak. Sola, sağa, sola, sağa ve şu açı sola. Bu açıya x açısı diyelim hadi. Sola bakanları yazıyorum. yirmi artı elli beş artı x eşittir sağa bakanlar altmış ve elliye. altmış artı elli. Burası yüz on yaptı. Bu tarafı toplarsam yetmiş beş artı x, yetmiş beşi karşıya attın. X eşittir. Ne geldi? otuz beş derece geldi. Demek ki x açımız kaç derece? otuz beş derece. Bak ben tabii x'i aramıyorum ki. Ben şuradaki açıyı buldum. Burası otuz beş dereceymiş. yüz seksene tamamlayan açısı da alfa olacak değil mi? yüz seksene tamamlayan açımız yüz seksenden yüz otuz, şey, otuz beşi çıkarırsak burası da yüz kırk beş derece olarak tespit etmiş oluruz. Yani doğru seçeneğimiz D şıkkı.
Geldik yedinci sorumuza. Yedinci sorumuzda gene güzel bir soru var. Bak şimdi bunu da tamamlayayım. Uzatıyorum. Şu köşeden uzattım. Şu doğruyu da köşeden uzattım ve şöyle kesiştirdiğimi kabul et. Hemen ben sana biraz önceki gibi bir tane üçgen e, özelliği bahsetmiştim sana, pratik bir yöntem. Şimdi de ikinci bir özelliği daha. Bir üçgende ardışık iki tane köşeden dış açıortaylar çizilirse, yani buradan bir tane açıortay çizdin, buradan bir tane dış açıortay çizdin. Bak şurası iç açı, burası dış açı. Biliyorsun artık. Burası dış açı, dış açının açıortayı bu. Dış açıortay, bu da dış açıortay. Bulacağım bu ikisinin arasında kalan açı diyelim ki beta ise beta açısı eşittir doksan eksi alfa bölü iki ile bulunur. Alfa açısı da üçgenin diğer köşesini ilgilendiriyor. Şu iki köşeyi zaten kullandık açıortaylarla. Kullanmadığımız köşe burası. Bunun yarısını doksandan çıkardığımız zaman beta'yı buluyormuşuz. Bunu da not olarak alalım lütfen. Şimdi ben burada onu yaparsam bak şurası alfa açısı. Bu alfa açısını ilk önce şuradan M kuralından kırk dört ve otuz bu tarafa bakıyor. Bu açı da bu tarafa bakıyor deyip bunu bir bulalım. Şimdi otuz kırk dört daha ne yapar? yetmiş dört derece yapar. Tamam, şuradaki açımı tespit ettim yetmiş dört. Yani benim buradaki alfa açım yetmiş dört oldu. E şimdi benden istenen x açısı ne olacak? X açısı eşittir doksan eksi yetmiş dört bölü iki olacak. Buradan da doksan eksi yetmiş dördü ikiye bölelim. yetmiş ikiye bölsem otuz beş olur. Bu da otuz yedi. O doksandan otuz yediyi e, çıktığım zaman buradan da elli üç derece gelecek. Yani benim x açım aslında elli üç derecelik açıymış. Güzel bir sorudur. Kesinlikle bu notu kaydedelim. Evet, geldik başka bir özelliğe aslında. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşım. Bakın. Buradaki E F'yi birçoğunuz diyecek yani bunu devam edeyim şu B köşesine gelsin. Bu F'nin E F'nin doğrusallığı devam ederek B köşesine gelip gelmediğini açıkçası bilmiyoruz. Ama bak E F'ye paralel şöyle bir doğru uzatsam. Bak şunlar paralel olduğunu varsay, tamam mı? Burada bir Z var mı şurada? Var. Burası altmış ise şurası da altmış derece olmaz mı? Bak hiçbir şey değişmedi, gördün mü? Yani ben bunu şuradan da Z devam ettirirsem şuradaki açıyı da altmış derece yapmış oluyorum. Demek ki bak buradaki açı burada da altmış oldu. Eğer sen bunun paralelliğini bozmadan devam edecek olsan şu köşen altmış derece olacak. Varsayalım ki bu şuradaki bir noktaya gitse şöyle şurası altmış oldu. Ama bak bu köşe bu tarafta hiç fark etmez. Buradan da aynı paralellikte şuna bir paralel çeksen şuna, şu kısım yine elli derece olacak bak. O zaman benim buradaki köşemin B köşesine gittiğini kabul edebilirim açıkçası. Burada ne olur?
En başta demek ki şunu yapabilirmişim. Bu F köşesini devam ettirirsem sanki B köşesine gitmiş gibi düşüneyim. Aynen buradaki altmış dereceyi de şuraya koyabiliyormuşum. Yani ben onun aslında bu köşenin buraya devam edilip çizilebileceğini ve çizebildiğimde buradaki açı, açının da buraya eşit olduğunu e, göstermiş oldum bir nevi arkadaşlar. Şimdi şunları bir silelim. Burası altmış derece. Tamam. altmış elli daha ne yapar? yüz on yapar. Tamam. Şimdi üçgenle alakalı olarak bir kural daha. Üçgende açılarda yine konuşuruz ama uçak kuralı diyebilirsin. Artık başka timsah ağzı diyen var. Kalem ucu diyen var. Bir sürü isim koyabilirsin sen buna. Ben uçağa çok benzettiğim için uçak şekli diyeceğim. Hayalet uçak bu. Şimdi buradaki açı alfa, buradaki açı beta, buradaki açı da teta ise bu alfa, beta, teta'nın toplamı şu dışarıdaki kuyruk kısmının arkasındaki açıya eşit. Alfa, beta ve teta açısı x açısına eşitmiş toplam. Bakın burada da bir aslında uçak var. Şöyle bakarsan eğer şöyle görebilirsin. Ve artık ben burada ne yapabilirim? Alfa on ve yirminin toplamı alfa artı on artı yirmiden otuz eşittir. Ne olacak? Şu ikisinin toplamından yüz on diyebilirim. otuzu bu tarafa atarsam alfa ne gelir? seksen derece gelecektir. Yani buradaki bana sorulan açı seksen derece olarak bulundu. Geldik dokuzuncu soruya. Şimdi dokuzuncu soruda da çok hoş bir soru. Gene bununla alakalı da biraz önceki verdiğim iki tane tekniğin bir üçüncüsünü vereceğim. Hani doksan artı alfa bölü iki, doksan eksi alfa bölü iki demiştik ya. Onun bir e, değişiği. O da şöyle arkadaşım bak. Bir tane üçgen düşün. Orada ikisi de iç açıortay ya da ikisi de dış açıortay olduğu zamandı. Bu bir iç açıortay bir dış açıortay olduğu zaman. Yani şu köşeden bir iç açıortay çizdim. Şu köşeye ait de bir tane yerden şöyle bir dış açıortay çizmiş olduğunu varsayalım. Bu iki açıortay arasında kalan buradaki açı bu sefer üçgenin diğer kullanılmadığım o köşenin yarısı oluyor. Burası iki x ise otomatikman burası da x olmuş oluyor. Şimdi burada bu var. Ondan dolayı bunu bir not edelim. Nasıl var hocam dersen şu köşeyi bak devam ettireyim. Şöyle şuraya getireyim. Şu D E'yi dümdüz devam ettirdiğimi varsayalım. Buradaki açıortay aynı zamanda şuraya gelmedi mi? Bakın o zaman buradan bir iç açıortay çizmiş gibi oldu. Çok güzel. Şimdi bir de şuna bak. Tam bu köşeden aslında şu A B'ye şöyle paralel bir doğru çizdiğimi düşün. Tamam. Burada paralel bir doğru var. Bunlar paralelse o zaman şu yöndeş açı olduğu için şurası da kırk derece olur değil mi? Bunu bak devam ettir. Şöyle ileriye doğru bu doğruyu. Şimdi açılara dikkat et.
Şuradaki açıyla bu açı yöndeş açı. Buradaki açıyla da bu açı yöndeş açı oldu. Yani şuradaki açıortay aslında buradaki açıortay birbirinin aynısı demektir. Demek ki ben bu açıortayı aslında bu üçgenin dış açıortayı gibi düşünüp buraya taşıyıp açıortayı göstermiş oldum. Aslına bakarsan bunu kullanmak istiyorum. Bakın burada bir üçgen var. Biri iç açıortay, biri dış açıortay. Kesiştiği yerdeki bu açı neydi? Köşenin diğer, üçgenin diğer köşesindeki açının yarısıydı. Otomatikman buraya da seksen kalmış oldu. İşte x açımız burada seksen derece. Çok güzel bir soru tipidir ve çözümü de çok hoştur. Tabii ki sen alfa beta şeklinde bazı değerler verebilirsin bu açıortaylara. Hani buraya alfalar dedin, buraya betalar dedin falan. Bunlardan toplayıp çıkartıp onları bulabilirsin. Hiçbir sıkıntı yok. Oradan da gelir. Hiç problem değil. Ama ben buradan çözmeyi tercih ediyorum. Burada daha çok hoşuma gidiyor. Bunu da öğretmiş olduk aynı zamanda. Hop hop, çok yukarı gitti. Oğlum nereye gidiyorsun? Gel geri. İnatçı ya bu. Onun soru çok inatçı geldi. Bak ya. Evet, aşağıda küçük evler için tasarlanmış duvara gömülü şeklinde bir yatak verilmiş. Evet, A B C'de doğru yatağın ayaklarıdır. Evet, şunlar ayaklarmış. Yatak E noktasından, ayaklar ise A B C noktalarından menteşeli. E tamam. Sonra yatağın ayakları her durumda duvara paralel. Ha, yani yatak inerken bu da böyle paralel paralel aşağı doğru iniyor. Yatak şöyle olmuş olsa ayaklar böyle oluyor. Yatak böyle olsa ayaklar böyle oluyor. Her halükarda aşağı doğru dik gelecek, dik gelecek şekilde şöyle tasarlanmış kısacası. Yatak otuz beş derecelik aşağı doğru çekildiği zaman A B ayağının yatakla yaptığı geniş açı nedir? Yani şu kısım bana kaç derecedir diye soruyor. Şimdi biz bunu tabii burada şeklen çizmiş de biz onu şöyle değişik yapalım. Şurada bir E noktası var olarak gösterelim. Şuradan şöyle bir yatağım var. Şurada bana bir tane ayak verilmiş. Burada yere doğru paralel iki tane şöyle ayak durduğunu düşünelim ki bunlar şu duvara paralel. Şimdi çözüme geçersek bu otuz beş derece iniyordu. Yani şurası otuz beş derece. E burada bir Z kuralı kullanırsam bunlar paralellikten burası otuz beş olur. E burası da paralel olduğu için bu da Z kuralından bu da otuz beş derece olur. Yani şuradaki açıyla bu açı birbirine eşit ya da bununla bu yöndeş. E bana sorulan şuradaki geniş açıydı. yüz seksenden otuz beş çıkarınca da yüz kırk beş derece kalır. E zaten soruyu ne yaptık? Patlatmış olduk. Olay bitmiş oldu arkadaşım. Evet. Bugünkü dersimizin sonuna geldik, soru çözümü. Ee, artık diğer kısımda, üçgenler kısmında yine soru çözümlerine devam edeceğiz. Orada da bilgilerimizi tamamlamaya devam edeceğiz. Ee, bizi takipte kalmayı unutmayın. Beğeni atarsanız çok seviniriz. Abone olursanız daha fazla seviniriz. Yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınıza e, el verdiği ölçüde, müsait olduğumuz ölçüde cevaplamaya çalışıyorum. Herhangi bir sorunuz olursa da sorabilirsiniz. Evet, çok uzatmayalım artık. Videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.